Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber beynimizin algılarıyla oynayan fotoğrafları inceleyeceğiz. Bazı fotoğraflara ben üç dakika dört dakika baktım çözmek için. Bazıları ise hemen kendini belli etti. Şimdi sizlerle beraber bu fotoğrafları incelemeye geçiyoruz. Benim kanalıma aşağıdan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Seyirler. İlk fotoğrafımızda bu ablayla abim böyle bir garip bir poz vermişler. Ablam abinin böyle kucağına gelmiş ama bacakları da sanki abimin abimin bacakları da sütun gibi var. <laughs> Şaka bir yana çok fazla bu fotoğrafa da bu fotoğrafa pek bakmadım aslında, yani uzun süre bakmadım. Bir sonraki fotoğraflar falan daha da beterleri var bunların. Sadece insanlarla alakalı değil, başka fotoğraflar da göreceğiz ama bunu çözmek kolay olsa gerek. Bunun zorluğuna ben on üzerinden, yani hatta zorluk demeyelim, bunun beynimle oynamasına ben on üzerinden altı veriyorum. Bu fotoğraf cidden çok garip. Gerçekten çok garip. Çünkü yani bir kütüphanede bir ders çalışma alanında çekilmiş, oturan bir adama sarılan bir hanımefendi var arkadan ama yani aslında gerçeğini bilince bak, baktığımda çok mantıklı gözüküyor. İlk bakışımda ben çok şaşırmıştım buna. Çünkü yani bu, bu fotoğraflarda niye bizim abilerin bacakları hep sütun gibi onu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Benim bu fotoğrafa beynimle oynama puanına on üzerinden yedi veriyorum. Çünkü bir öncekinden daha iyi bir fotoğraf ve ayakta olması zaten daha fazla algılarla oynamasına sebep oluyor diyebiliriz, bilmiyorum. <laughs> Bu fotoğrafı ilk gördüğümde çok küçük bir resimdi. Bu fotoğrafa sizin uzaktan bakmanızı tavsiye ediyorum. Hatta ben onu ayarlayayım. Ben bu fotoğrafı ilk gördüğümde böyleydi. <laughs> Bu fotoğraf ilk gördüğümde oha dedim, bunu nasıl videoya koyacağım? Yanlış anlaşılan fotoğraflar falan yazdım. Google'da araştırırken bu çıktı karşıma. Eyvah dedim, ne yapacağım? Sonradan büyütünce anladım ki sadece muhtemelen bir çatı katına yerleştirilmiş iki tane avizenin bir gölge oyununa maruz kaldık burada. Ama bu sizin içinizdeki fesatlığı, bunu bir kabul edelim. Bunu bir kabul edelim. O beynimiz çünkü sanırım, bilmiyorum. Buna on üzerinden sekiz veriyorum. Bu harika bir fotoğraf bence. Bir diğer fotoğrafımız bu aile tablosu. Burada zaten altı kişi var. Hepsi, hepsi normal bir poz verse bile bunların zaten çok karışık gözükecekti. Ama burada en sağdaki ablamın, mesela sağdan başlıyorum, sarışın olan abladan başlıyorum. En sağdaki abla, yani orada üç tane el var. Üçü birbirine tutuşmuş. Biri mavili abimin eli, biri sarışın ablamın eli, biri de alttaki abimin eli. İkinci ortadaki olanın. Buna okeyim. En solda ise <laughs> ablamın bir ağdaya ihtiyacı var gibi düşünüyorum ben. Bu, bu fotoğrafa benim on üzerinden puanım beş. Bu şimdiye kadar gördüğüm, yani bu şimdiye kadar gördüklerimin arasındaki en basitiydi. Siz de aşağıya yorumlara birinci, ikinci, üçüncü fotoğraflara kaç puan verdiğinizi yazarak paylaşımda bulunabilirsiniz. Onları da okuyalım beraber.
Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu çok basit, çok basit bir fotoğraf bu. Çocuk önden selfie çekmiş muhtemelen. Arkada da hanımefendi başka birini öpüyor ama o onu öpüyormuş gibi. Bu tam bir ilkokul dörde gidiyorum, Facebook'ta kankilerime hava atacağım. Bakın beni öptüler falan diye. Bu böyle bir fotoğraf olmuş. Bu kankamın yakışıklılığından dolayı bu puan, bu fotoğrafa on üzerinden altı veriyorum. Bu da çok basit bir fotoğraf. Resmen yani sadece hemen çocuğun yanındaki kız gözükmemiş diye bir at kuyruğu saçı var. Yani onu ben bile yapabilirim saçımı açsam. Bu, bu, bunu kabul etmiyorum. Bu fotoğrafı niye buraya koydum bilmiyorum. Böyle kalabalık yapsın diye. on üzerinden dört veriyorum buna. Bu fotoğrafta da bir ablam yani oturmuş öyle keyifli. Prize tak. Bir şey soracağım. Bu fotoğrafta ablam gerçekten kabloyu ağzına sokmuş olabilir mi? Çünkü priz camın yanında, fişe takılı yani. Yani şarj aleti fişe takılı. Telefon nerede olabilir ki? Mesela burada olsa diğer kolu ablam telefonla konuşmuyor. Bence bence bu fotoğraf bir yanlış anlaşılma değil. Bence bu ablam kesin şarj aletini ağzına soktu böyle bir fotoğraf çekilmek için. Çünkü tele... Bilmiyorum. Ben bunu çözemedim. Eğer eğer beynimin algılarıyla oynayacak bir fotoğrafsa on üzerinden dokuz veriyorum. Ama değilse zaten bu kategoriye girmemeli. Bunu aşağıya yorumlara yazın. Eğer çözdüyseniz yazın, benimle paylaşın. Çünkü çünkü bir fikrim yok bununla ilgili. O işte bu fotoğraf. <laughs> Aman Allah'ım. Ablamın kellesi kopmuş. Böyle bir şey olamaz. Şimdi abimin tişörtü mavi mi? Hayır. Abimin tişörtü siyah. Siyahsa bacakları ama şu ablamın, tamam şimdi çözdüm. Ablamın tişörtü siyah, pembe şortu var. Böyle uzanmış sevgilisinin kucağına. Abimin boynu o kadar uzun ki, o kadar uzun ki yani böyle buradan ekrandan çıkmış. Bilmiyorum. Ama gerçekten on üzerinden yediyi, yedi buçuğu hak eden bir fotoğraf olduğunu düşünüyorum. Diğer fotoğrafa geçelim. Aa, kedi kankam, o, o bir yiyecek değil. O boruyu yememelisin. Ona ağzına sokmuşsun onu ama sanki böyle yaz ayında sıcaktan yanıp dondurmayı hapur hapur yemeye çalışan birileri gibi gözükse de kesinlikle çenesini boruya dayamış tatlı bir kedi olduğunu düşünüyorum. Bu fotoğrafa puanım on üzerinden altı buçuktan yedi. Bu fotoğraf ilk gördüğümde koyup koymamak konusunda kararsız kaldım ama bunu ilk bakışta çözemedim. <laughs> Çünkü bildiğin kötü bir şey yapıyorlar burada sandım. Burada bildiğin kötü olaylar dönüyor. Ben nasıl sitelere girdim dedim bunu ararken. Ama kesinlikle sağdaki sarışın ablamın ayakları mavili olan yani. Sağdaki sağ taraf aslında bir bütün. Ortadaki ablamın dizlerinin üstüne çökmüş olan ablamın ee, bir dakika. Burada zaten kötü bir şey var.
Ben hala çözemedim bunu. Yani gerçekten biri birinin önünde diz çöküyor ve onu böyle tutuyor mu? En sağdaki ablam tamamen bağımsız olaydan. Arkadaki ikili de bir yanılma var mı diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Çok garip. Biraz daha yakınlaştırıp bakmak istedim. Evet, galiba galiba tahmin ettiğimiz şey oluyor. Fotoğrafa puanım on üzerinden dört. Çünkü bu bir yanılsama değil. Burada tatlı mı tatlış bir köpeğimiz var ama boyu o kadar uzun ki. Yani <laughs> tabii ki de iki köpek var orada ama o kadar güzel denk gelmiş ve o kadar güzel çekilmiş ki birinin kafası birinin burasında gözükmüş böyle. Güzel bir yanılsama fotoğrafı. Beyinle oynayan bir fotoğraf. Sanki çizgi film köpeklerini andırıyor hatta. Bu fotoğrafa on üzerinden altı veriyorum ben. Evet, ne kötü bir şey var ne yani ne çok basit ne çok zor. Öyle tam bir göz yanıltma fotoğrafı olmuş bu. Buna on üzerinden. O zaman ben buna on üzerinden altı mı? on üzerinden yedi veriyorum o zaman buna. Evet. Anlatınca aklıma geldi. Hey, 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 o ilk baktığın şey değil. Evet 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 evet. İlk baktığımda benim de aklıma aynı şey gelmişti ama öyle bir şey yok burada. Gördüğün sadece, yani neyi gördüğün ilk, o da önemli. O da önemli tabii ama gördüğün şey fotoğraf çeken ablamın bu koltuk altı ve kolunun, bu omzu ve kolunun birleştiği yer. Yani normal, yani pek bir olay yok aslında bu fotoğraf.
A few moments later.
Tabii ki de var. Yani göz yanıltma fotoğrafı ve bu çok eski. Ben bunu çocukluğumda falan da görmüştüm bu fotoğrafı. Görünce böyle bir anılarım canlandı. Bu fotoğrafa on üzerinden dokuz veriyorum. Çünkü gerçek bir göz yanılması fotoğrafı. Gerçek bir fesat dedektörü bu fotoğraf. Böyle bir şey olamaz. Ben bunu kabul ediyorum. on üzerinden dokuzu yapıştırıyorum bu fotoğrafa. Bu fotoğraf da çok iyi. Aynı videonun başındaki ilk iki fotoğraf gibi böyle. Abimle ablamın bacakları, tişörtleri falan, kim kim, kimin kafası, bu neyin kafası yani? Böyle bir şey olur gibi ama olmaya da bilir. Neden olmasın çünkü. Bunu kabul ediyorum. Yazıyorum buraya. on üzerinden altı yapıştırdım bu fotoğrafa da. Bu fotoğrafı ilk gördüğümde size de küçük açtım bilerek. İlk ben de küçük görmüştüm. Dedim ki ne oluyor burada? Burada ne oluyor dedim. Ama sonra büyüttüğümde bir rahatlama geldi içime. Gayet <laughs> gayet normal bir şeymiş. Ablamın o ince çorabı ve elinde tuttuğu vazonun uzaktan böyle renklerinin mi diyeyim, yapısının mı diyeyim, bir şey, bir uyum. Burada bizi fena bir fesat dedektörüne yakalatıyor. Ama dikkat edelim. Bu fotoğrafın da göz yanıltma oranı gayet güzel. on üzerinden yedi veriyorum ben buna. Evet, videomuz bu kadar. Eğer hak ettiğimi düşünüyorsan benim kanalıma şuradan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Şuraya da farklı içeriklerin olduğu bir video bırakıyorum. Görüşmek üzere diyorum. Kendine dikkat et. Bay bay.